Ellezî qîle fî şe'nih inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve alâ âlihi ve ashabihi ellezîne izâ asâbethum musîbe kâlû innâ lillâh ve innâ ileyhi râci'ûn. Cenab-ı Hak merhuma öncelikle rahmet eylesin. Taksiratlarını affeylesin. Evet, bu zor görev bugün bize düştü. Müftü Bey İstanbul'da olduğu için onun bir hastası var. Buraya geldik biz cenazeye katılmak üzere. Arkadaşlar sohbeti bize verdiler. Bu işi bize verdiler. Ben dinlemek istiyordum ama bugün burada hem vaazı yapmak hem de cenaze namazını kıldırmak bize düştü. Rabbim inşallah kolaylıklar ihsan eylesin. Tabii kendi yaşıtımız da olduğu için bize biraz daha farklı geliyor. Yani büyüklerimizi defnederken belki bize uzak gibi geliyordu. Vaazda söylemek ayrı bir şey, onu bizzat yaşamak ayrı bir şey. Kendi yaşıtlarımızı toprağa gönderirken insan daha farklı bir bakıyor. Yani biraz daha ölüm uzak gibi ama yakın olduğunu gerçekten hissediyor. Hani şairin dediği gibi, sanma ey hace ki senden zerrusim isterler, yemme la yenfe'u da kalbi selim isterler. Biraz daha kalbimizi Rabbimize yaklaştıracak şeylere ihtiyacımız olduğunu burada daha çok net görüyoruz. Cenab-ı Hak bu konuda bizleri muvaffak eylesin inşallah. Geçer akçe neyse onu biriktir diyor ya yine üstad, geçer akçeyi biriktirmeyi, o güzel kalb ile huzuruna varmayı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Amin.
Evet, biz burada son görevimizi ifa ederken kardeşimiz bizden elbette helallik bekliyor ve hüsnü şehadet bekliyor. Burada kardeşimize karşı son görevimizi yapmak üzere toplandık. Kardeşimizi hali hayatında, sıhhati kemalinde iken nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
İyi bir Müslüman ve mümin olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Hak şahitliğinizi kabul eylesin.
Amin.
Merhuma dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Evet, müezzin efendiyle beraber niyet ediyoruz.